Her şey iyiydi. Bütün yani teşekkür takdir almadığı dönemiyordu. Ankara'ya Akif abi annemin rahatsızlığından dolayı bir götürdüm geçen gün. Kayıtlar oraya kiracım vardı, çıkarttım kendimiz oturacağız diye. Abi 6 ay içinde yapmadığı hata, yapmadığı şey kalmadı. Ben sırf korktuğumdan eroincisi var, esrarcısı var, keşi
Sakın ha,
İşte ben sana onu
var.
sakın.
demek istedim.
Yemin ediyorum abi elimden kalkıp gidecekti.
Sosyal hayatım bitti. Hani diyor sosyal hayat yok.
Çocuğun bunu yapmak istiyorsa
Sırf onun için.
Hayat burada başlıyor.
Ben diyor hayvancılık yapacağım.
çocuğunu kurtarmış olur.
Akif abinin oraya götür beni. Oradan bana mal alalım. Diyor al. Ben mal çoğaltacağım, ticaret yapacağım.
Bak hayatım boyunca sana abi sözü. İçkiye hiç merakım olmadı.
Yok onlar bunda da yok Allah'a şükür.
Bak dinle, daha genç bu. Gece hayatına hiç merakım olmadı. Varsa yoksa iş. Başka bir şey yok.
Sırf korktuğumdan o Ankara'daki o pisliğe bulaşmasın diye.
Kim ne yapmış, ne etmiş umurunda. İnternet kumarından uzak dur. Hayali para kazanmaktan
Şimdi bunlar genç biliyor musun?
Sakın ha, sakın ha.
uzak dur.
Kanı hızlı.
Şuradan akmazsa gider.
Korkuyorum yani birine bulaşır. Bizim kendi köyümüzde, kasabamızda belki 25-30 tane var.
Sen abi sözü.
Bunun gibi bundan büyükler, gençlerle yakaladılar.
Şimdi millet hep internet kumarına. Dün çarşıda bir oğlan vardı.
Esrardan, eroinden.
Evet.
Kolay para ya.
1 milyon para gitmiş.
Kandırıyorlar. Kimi ölüyor, kimi bilmem içeri düşüyor.
Emmisinin oğlu ıstaklıyordu.
Adam 40 milyon yemiş işte.
He.
Hayvan sevgisi olan adam hiçbir şey uğraşmaz.
Ankara'daki dedi 40 milyon yemiş.
He.
İşte ben sırf
40 milyon yemiş.
40 ne demek lan bu?
o şeyden uzaklaştırmak için arkadaş çevresi bozmasın diye onun için şey yapacağım ya.
Nasıl bir para lan? Bu nasıl bir para ya? Allah Allah.
Bu malı bağlayacağım. Zarar veya kar yapacağız bu işi.
Zarar etmezsin.
Yapacak bir şey yok.
Bu mu?
Zarar edeceğim demiyorum. Hani bazıları diyor ki ya yapmadığınız iş.
Evet.
Biz besi balı yaptık. Erkek dana. Kızılırmak'ta bir kasap Hasan vardı. Belki duymuşsunuzdur. Ona kestiriyordum Akif abi ben danaları. 500-600 kilo geliyordu 2010, 2015 arası. 2015, 2013'te biz abimle ayrılınca 30 hayvanımız vardı. 20 erkek, 10 tane damızlık abi. Biz bu hayvanları 2011'de dışarıdan angus girdi. Angus girdiğinde biz zarar ettik 150 milyar arasında.
O sene biz de Kayseri'deyken zarar ettik ya.
O arada zarar ettikten sonra biz babam da gözden rahatsızlandı, ameliyat falan oldu. Bıraktık hayvancılığı. İkimiz de yurt dışında çalışıyorduk.
Sen yine senin daban da var, sen bu işi yaparsın.
Kenara çekildik. Şimdi yeniden başlayacağız mutlaka. Yok bizim var.
Sen bunun var ya danasını yanına al, danasını yanına al.
28'e 20 ahırım var abi şu anda.
Yine büyük kârdasın. Dananı yanına aldığını bitti.
Evet. Evet.
4 sene önce 80 düve verdim. Bir daire aldım. Anam daire al, daire al diye. Malı para etmiyordu.
Evet.
Geçen sene 100 düve verdim, 4 daire aldım.
Nereden nereye bak.
Ya zaman geliyor onu
Üretim.
Ya
alıyor, zaman geliyor bunu alıyor.
Üretim.
bıraksan gidiyor.
Üretim kazandırır ya.
Ya inat edeceksin, çalışacaksın.
Yok bırak, bırak yani.
Üretim kazandırır.
Hayvancılık öyle bir şey.
Bana köyden birkaç böyle tüccar dayım emmim var. Dediler ki 2 gün önce süt işinde sen batarsın. Ya dedim bana illa süt değil.
Lan bızası.
Gıdası lazım. Bir ikincisi süt de
Bızası
Geç Turan abi sen de koy yanına.
perakende ne satarsak.
Satılır orada.
Bir tane motor alacak.
Akif abi bunlar ne kadar ortalama verir?
25 ile 30 kilo arası süt verir abi bunlar.
Birinci doğumda ben 20'ye de razıyım.
25'in altı düşmez abi.
kılıç kalmış kılıç.
Ortalama kaç kilosu bızasına gidiyor bunun? Kaç? 5 emer değil mi?
5 kilo ver yeter ya.
Babayı yoruyor.
Rahat 5 emer bir sabah bir akşam.
Babayı yorma.
Peki ben bunlar hani sürekli yanına mı tutacağım buzağıyı?
Yo yorulacak abi. Bittim diyene kadar ha.
Bunun sütü fazla abi. Bunu sağa emzireceksin.
Ben o yüzden soruyorum.
Bu yerli değil. Süt çok gelir.
Yerlileri biz yanında tutuyorduk. Yanına bağlıyorduk. Doyana kadar emiyorduk. Kalanını alıyorduk abi.
Böyle bunun sütü fazla gelir abi.
Bunun fazla gel.
Bunun sütü fazla gelir.
Saman.
Yağlı bir de. Bunların Oranı şey ne abi? Yağ oranı.
Bu kadar daha kendimi bilmiyorum abi. Süt satmadım.
3.2 mi yağ oranı?
O kadar bilmiyorum abi.
Simentelinki yağlı.
He ya.
Yağlı bu da.
Yağlı. Çünkü ben kendi simentelim vardı bir iki tane. Böyle kaymak tutuyordu sütü.
Yağ oranını bilmem abi. Şimdi
Şeye göre yok, diğer alaya göre yağ oranı yüksek. Onu biliyorum yani.
ondan fazla illaki de ama kaç yağ oranı ne ben hiç hayatımda daha ölçmedim. Bana malı göster bilin ama süt kaç yağıymış, oran neymiş bilmem. En yağlı süt Jersey. Bir onu biliyorum.
Mikail bak oğlum, bu işe başlayacağız Allah'ın izniyle ama 3 ay sonra 6 ay sonra bu hayvanlara yok ben bakamıyorum edemiyorum diyorsan kararını ona göre ver.
Yok baba ya.
Doğru mu Akif abi? Sonra çünkü <laughs> ben
Mikail'in gözlerinde ateş var ya.
Kendi istekli mi?
istekli, çok istekli.
İstekli. O iş bitmiştir.
Okulu bile bıraktı diyor mu lise sonundan bıraktı.
O iş bitmiştir.
Ben okumayacağım dedi, hayvancılık yapacağım dedi.
Çok güzel bir karar vermiş. Çok güzel bir karar vermiş.
Dışarıdan alacağım dedi bana ya da ilçeye göndereceğiz. Olmadı sabah akşam gidip gelecek.
Abi işte yetişiyor. İyi bir okul kazandı, kazandı. Kazanmazsa yok bura. Ne yapacağım?
Aynen öyle. Yapacak
Ha?
Üniversiteye gönderip de çocuğu iyice push mu yapacağız?
bir şey yok.
Geç baban yanına bağlı. Yürü.
Yok, yok, yok.
Emin şu buzağı da ver bana. 25 değildim 30'a götüreyim. Söz verdin ama. He? Hadi. Arabanın arkasına atayım götüreyim. Ala var ya şey. He?
Hangisi? Büyük olan.
Bir tane simental var ya büyük olan. Tamam mı?
Babanın kuluşları kalmış ya.
Vallahi doğru söylüyor.
Allah'a bak.
Öyle yapalım mı? He?
Yaparız abi.
Yaparız da sen sözünden caydın ama 30'a pazarlık 25 idi 30'a da çıktın.
Ham abi ondan dolayı. Bir an dişi soktum.
Hatta baban duymasın 1 milyar da
8-10 torba saman doldurdu.
Doldurur.
fazladan vereyim sana dedim. Öyle demedim mi?
İşten kaçmaz Turan'ım.
Dedin abi.
Maşallah var. Maşallah.
Vermezsen daha çok şey yapar.
Allah bağışlasın.
Sinirlen iş vereceğim. Boş durdun.
Emin amca sen Emin'i bana ver de benim mavi yetiştireyim onu.
Mikail seçimini yap.
Bir tane damızlığım var zaten.
<laughs>
Düveleri seçelim. Tamam. Hüseyin kardeş, sen video çekiyorsun galiba.
Efendim abi.
Biraz sonra video olayı bittikten sonra şu gebeleri bana bir göster.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Yeşil küpeler herhalde.
Yeşil küpelerin hepsi gebe.
Abi ben senden ricam yanlış anlama da boynuzlar pek hoşuma gitmiyor şey olarak.
Hepsi yeşil.
Hani İtalya adı şey diyorlar ki melez ya da kırma gibi görünür.
Tip olarak.
Öyle bir şey yok ki abi.
Biliyorum ben senin malın, yani malın kötüleme açısından değil.
Öyle bir şey yok. Yok abi.
Sadece ben öncelik tobaklardan seçim yapacağım. Müsaaden olursa.
Canın gönlün hangisini istiyorsa al abi.
He. Geri kalanını da dediğimiz gibi Samet'inki şeyinki hariç, Hüseyin Usta'nınki hariç
Aynen.
alacağız.
Ama ne zaman yüklüyoruz onu?
Ha yükleyeceğiz şimdi baba.
Oradan mı taraf araya gireceğim?
Sizin de işiniz var, kusura bakma.
Araya gir Turan abi.
Hepsi burada abi. Çiftlik.
Hepsi burada mı?
He.
O zaman önce Emre'ninkini.
Akif abi biz seçim yapalım gel.
Önce dişi mi yükleyeceğiz? Tamam.
Üst kat.
Mikail.
Gir.
Abi boya gibi bir şey var mı? Nasıl edeceğiz?
Bir küçülür diye.
Abi zaten mavi küpeler belli.
Bak mavi küpelli.
Bak ben çekimi nasıl, seçimi nasıl yapalım biliyor musun? Buraya yüklemeye geleceksin ya. Evet.
O zaman da kafadan rahat rahat.
Tamam mı? Geldiğinde hangisini şey yapıyorsa seçelim, buraya çıkaralım, arabaya yükleyelim.
Ama
Tamam. Mavi küpelerde öyle yaparız.
onun öbürlerin hepsi.
Boşları da bir bakayım ben.
Gir içine bak abi. Gir Hüseyin.
Boşları da şu olsun diyelim kendimize.
İçine de numaralarını yaz.
Hatta Hüseyin de video çekiyor zaten.
Tamam abi.
Kağıt kalem al, numaraları yaz. Yani tavsiye alamam.
Mikail istersen sen de video çek. Boşları. Ben sana göstereyim. Şunu bir kaldır abi.
Sıkıntı.
Ya numara yazayım mı?
Yok abicim hiç yazmaya gerek yok. Video var ya, numarasına gerek yok.
Bir ora bir bura, bir ora.
Mal tam şey ya, geviş saati ya. Hiç sıkıntı yok abi, hangisini derse dedi.
Bak. Şu mu senin Hüseyin?
Yok abi benimki daha yatı gelir o şimdiki.
O onun aynısı zaten abi.
Tamam. Birine bu.
Tamam abi sıkıntı yok.
Boşlardan. Aynısı dediydin zaten bana tercih et dedin.
Aynen aynen dedim ya ona.
Yani gebe çıkma olanı da yüksek.
Tamam abi.
Bak daha gel.
İnşallah öyle olur.
He.
Biri bu.
Hadi.
Biri Birine de şu.
Hadi gebe çık.
Şu ha.
Tamam sıkıntı yok kardeşim.
He.
O bak.
Hangisi?
Diğeri de şu abi.
Bak sen şu bak bak. Şu gidene bak gebe. O buradaki en sütçü mal. En bak.
Şu mu abi ortadaki?
Aynen.
Boynuzlu. Sen boynuzuna takılma malın.
He, bir de o olsun.
Emin o dur.
Bak hele kafasına takılma.
O Emin dur. Kaldır Emin.
Hata eden Ahmet.
Emin kaldırma. Rahatsız ettin lan benimkini.
Ahmet. Bak sen hata yapıyorsun.
Niye abi?
Boynuza takılma. Sen boynuzuna kafaya takılma. Aklını başına al Ahmet.
Anladım abi.
Bak biz senden tarafayız.
Tamam abi sağ ol. Hele bir.
Çıkmazsan o zaman telefonu açarsın.
Tamam İsmail abi.
Onun 35 bin altına düşmez o 33 bin.
Şu boş mu? Hüseyin.
Dolu abi. Boş boş aynen.
Birine de o.
Tamam abi sıkıntı.
3 etti.
Tamam. Bak şu dolu olan.
Şu dolu abi.
Tamam o tamam onlar belli abi onları geç.
Bu doluları zaten 11 tane varmış. İçinden seçeceğiz.
Dolular hiç elleme yatın. Dolu malı şüphelileri hiç elleme. Uyandırma. Bu abicim bu boğalar niye kaldırıyorsun yatın malı? Bak sen şunlar şey abi. Kupeliler.
Kupelleri zaten 11 tane mi var kupelin?
Kupel aynen abi 11 tane.
Birine de şu.
Tamam abi.
Etti 4.
Aynen.
Şu 5.
Tamam.
5. 5. Şu senin de herhalde.
Aynen aynen abi.
Onu alamıyoruz maalesef.
Emin onu niye kaldırdın lan? Yatan malımı kaldırdın lan.
Hemen onu bu yana sürme. Onu vermiyor. Şu bize de güzel de.
Emin sen bunu ayrı sat oğlum.
Ne lan Emin satamayacak onu.
Bunu saydık herhalde.
Ucuz zaten. Hangisi?
Onu saydım, onu saydım.
Var abi saydı. Bence abi ne yap biliyor musun? Geldiğin zaman şey yap. Şimdi onu şey yapıyorsun yine kafan karışıyor.
Karışır abi ya bir de.
Dediğin gibi geleceğin zaman şey yap. Yine bakma lan sıkıntı yok.
Rahat rahat bakarsın abi.
Tamam. Dana da hangisini diyorum iki erkek danaya?
Bence şunu abi.
He? Diğeri mi?
Ha, o daha iyi bak.
Bence de şu abi.
Hangisi? Şu mu?
Aynen.
Biraz sana gibi ha.
O abi ya.
O diğeri daha iyi.
Bu hem et hem süt mü yapar diyor şey?
Aynen abi. Şuna baksana bileklere bak.
He? Doğru.
Bu ya.
Vallahi iyi de verdi abi danayı. O Kayseri'dekiler bunlar kadar şey değildi.
Değil mi?
Danaya baksana.
Arka ondan geniş yalnız geliyor. Bacaklara baksana. Kaç aylık Hüseyin?
Bunu tam ben bilmiyorum. Onlar Akif abi biliyor.
Hem kıvırcık gibi bu biraz. Kırmızı.
Bu da güneşi görmez parlar abi. Böyle şey yapıyor, senin şey yapıyor. Ha işte arkadaşımız bununla oynar döker akşama kadar.
Şu nasıl Mikail? Şu düve de güzel.
Onu seçtin ya zaten.
Onu seçtin mi?
Abi sen ne yapıyorsun? Dediğim gibi yapalım.
Karışıyor.
Yoksa karışıyor.
Karıştırıyor biz ya.
Geldiğin zaman var ya seç çıkartacağız. Seç çıkartacağız. Daha kafan güzel seçersin, anladın mı? Daha rahat seçersin.
Anladım.
Dananı seç. Dananı belli et.
Ya ben şu saldan dolayı onu dedim de.
Sana bu mu abi?
Hem bunun kafa güzel he.
Bu abi ya. Bacaklara bak abi. Bu ada bacak önemli abi.
Atlamak için.
Bacak kalın da boyu atmamış ya. Biraz uzun diyor.
Abi daha atacak. Sen ne ettin?
Atar mı?
Atar abi. Damızda abi her zaman tosunda bacak.
Yok, o ikisinden birine karar veririz.
Tamam ben sürekli danaya karar verdi abi. Danayı kararlaştıralım. Hadi sür abicim onu da. Abi düvele karışıyor ya. Geldiği zaman şey yapsın.
Akif abi 5-6 tanesini seçtik de.
Ya Ahmet.
Öyle yapalım o zaman ya.
Gel buraya ya.
Ben de dedim abi.
Ahmet. Bak bu böyle olmaz. Gelirsin. Kızalacıyı çıkarttın.
Dur abi. Elleme danayı.
İçinden kısır seç.
Ha, öyle yapalım abi ya.
Tamam
Şunu çıkart. Şunu çıkart. Şunu al. Şunu al. Doğru mu?
Tamam öyle yapalım o zaman ya.
Bu mal yatacak
Aynen.
Öyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ama süper mal aldın Hacı Ahmet.
Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah Allah utandırmaz.
Çocuk var.
Buzağlarını da yine Akif abime veririz erkeğin dişisini damızlık yapacağız.
Herhalde canım.
Dar bana verir.
Ben o kadar mal sattım, bana buzağısın sadece bir kişi mi iki kişi mi ne verdi? Gerçi hiç vermedi. Hep başkalarına sattılar. Ucuz alacak diye.
Yok canım Akif bak bak.
<laughs> Ucuz alacak diye sırf düzme duramayacak diye.
Şu bir gerçek, ben kaç tane videosunu izledim. Hakkını veriyor malın yani.
Ya geldi de veriverdim. Bu getirdi verdi.
Ben A yüzü de izlemiyorum yani, hakkını veriyor.
Aman abi.
O yüzden çünkü adam maldan anlıyor.
Bizim teker dönsün yeter bak.
Bak Akif'in işi açıktır.
Açık biliyorum şeffaf.
Heh. Öbürü bizim tüccarlar gibi değildir yani.
Ya Akif abi ben dana da kararsız kaldım ya. Bana bir tercih et ya.
Ben küçüğü şey yaptım abi.
Şunun arkası geniş, şeyi güzel, bacaklar kalın. Hem et hem süt. Et herhalde o et cinsi.
Onda etçilik fazla. Kanı çok o danaya.
Süt. He?
Ben de onu dedim abi, onu al.
Hem rengi de güzel onun.
Tamam abi onu da ben seçeyim. Bence de onu al.
Abi.
Hüseyin, içtenlikle söylüyorum farkındayım da. Salı uzun değil işte.
Abi patlayacak o mallar, patlıyor.
Çıkacak tohumluklara.
İthal bu işte. İthalın farkı patlıyor.
Ben anlamadım mal 3 yaş kadar büyüyor yani. Ne değişik malım.
Anladın mı? Sonuç
Elindekini görmüyor mu lan?
Kaç aylık abi bu?
Ha?
Akif abi.
17 aylık abi daha.
Diğeri de öyle.
Aynı abi aynı.
Mikail şu düve var ya bak.
Hepsane evin malı.
<coughs> O da güzel. Zaten şu düveyi alacağız. Meme yapmış. Gebe.
O zaten gebe.
Gebe ya. Onları içinden seçeceğiz. 11 tane mi var Hüseyin tam?
Hatta on, aynen 11 tane abi.
Biri şu, iki.
Sen senin düğe gelince bir bak, onda buzağı var mı?
Akbaş'a ne diyorsun Mikail? Mikail şu Akbaş'ı çevir de
Baha diyeyim abi.
O da gebe değil mi abi?
gelsene bu yana bir.
Gebe gebe.
Bir çevir de gelsene. Akif abi onu tercih ediyor lan.
Akbaşı mı?
He.
Vallahi akbaşı ta geçen seneden koydum abi ya.
Akbaş da güzel ya. Bir tane içinde
Eğer var öyle akbaş bulayım hep akbaş yapar.
boncuk olsun. Benim bir tane vardı abi Akbaş'ım böyle.
Ne mal oluyor ya.
15 kilo süt veriyordu. Abi yağlıydı. Ya Akbaş inanılmaz bir şey abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela o yerli bir akbaş. Ondan buzağı çıksın. Bunların hepsi
Çevirelim bu tarafa doğru.
Gebe değil değil mi abi?
gebe abi o.
Gebe mi?
Gebe abi, yeşil küpeli.
Gebe o gebe.
Ha küpenin biri. Bir saniye.
Ha gebe o.
Tamam maşallah.
Ya yüklemeye geldiğin gün hangisini istesen alacağım.
Evet.
Yok hani şey Emin amca dedim hani arkasına bir bakayım dedim mi? Malın arkası da güzel güzel.
Yok abi cins mal o.
Güzel. Bak o kırmızıyı alacağım yalnız Akif abi.
Hangisini?
Samet'in falan dedi de o hoşuma gitti.
Tamam onu al abi, onu o seviyor.
O.
Ha?
O bir tane sevdiği var da Samet abi.
Ha abi bir düve hariç hepsini alabilirsin.
Ha efendim.
Samet'in Mehmet'in yok.
Tamam. Tamam abi. Yok şey dedi de Hüseyin Usta dedi de.
O seviyordu da onu.
Ha yok yok. Yok o bir tane Hüseyin'in düve hariç.
Sever ya daha çok mal gelir.
Yok.
Hangisiydi o? Onu bana bir göstersene.
Ya birisine sok bağ güzel bağ kuruyorum. Nerede?
Mikail.
Daha yeni şuradan geç desek.
Ha şu yanımıza gelip sevdiğimiz.
O kırmızı olan çok.
Abi mal sevecek.
Daha azıcık aha abi.
Şu muydu?
Aynen aynen.
Şu değil mi?
Aynen o abi.
Mikail bunu unuttum bana.
Yok
Çok nazlım.
yok yetişiyor demek. Nerede? Satmıyorlar. Veriyorlar diyor. Yurt dışı gelmiyor ya. Evet.
Çektin mi? Aman ne diyor var ya. Akif abi.
Burada olmayacak bir tane mal var abi, o da yerli. Bize çok.
Şu mu? Kırmızı mı?
He.
Belli mi?
O da olur da ceylan gibi büyür lan abi da.
O çok güzeldi, bozuldu ya.
Niye öyle oldu abi? Hastalandı mı? Ama zayıflamış.
Biraz çekti. Yeni kattım onu ya. Yeri yok.
Tamam abicim elime.
Peki abi bunu alacağız. Bu renk olarak da çok güzel. Geniş geniş mal olur.
Onlar neyine olur abi bizse.
Ha.
Ben onların 2 seneki önceki hallerini hayal edebiliyorum, görebiliyorum.
Evet abi. Şu boynuzu kaşıyan var ya, o da güzel inek çıkar.
He.
Dik, ayaklı, uzun.
Hepsi ithal abi bunlar.
Şu dikkatimi çekti. Onun boynuzu niye öyle oldu abi? Bir taraf kırıldı mı? Bir...
Bir tarafını yakmışlar, bir tarafı çıkmış abi.
He.
Kestirirsin ya, çok zor bir şey, kabak yapılır.
Onu ben şeyle taş motoruyla kessem az bir sıfırından.
Olur. Olur olur. Ben yaptıracağım da elimde yok.
Niye? Dursa ne oluyor?
Hemen onu bir kaldırsana.
Ahmet dursa ne oluyor?
Abi bir şey olmaz da malın içinde şey oluyor ya böyle hep aynı ayar olsun diyorum ben.
Estetiği bozulur diyor.
Yok yok kusur daha yani Allah vergisi de. Malın içinde böyle hep ne kadar güzel durur biliyor musun?
Bir kalem olsun diyor.
Ya bir kalem olsun diyorum ben. Ben onu taş motoruyla kendim bağlar şey yaparım ben. Yavaş yavaş keserim. Gözünü kenardan
Tamam oğlum.
Tamam oğlum kovalama bırak.
şey bağlarım.
Bırak hemen.
Malı kovalama lan.
Kovalım hemen.
Hemen gel oğlum bırak.
Güzel.
Mal kovalama huyun var ya.
Gel.
Tamam kaldır tamam. Hayvan kovalanmaz.
Onu da alırız bir kere.
Yazık oğlum yatan mala hiç ellemeyecek.
Tam bir de yatma saati. Şeyse abi çıkart da yatsın bunlar da rahat yani.
Tamam çıkalım abi. Daha fazla rahatsız etmeyelim.
Aynen.
Alacaklarımız zaten
Belli.
Aynen gel zaman şey yaparsın.
10 tane 11 tane gebe var. Hepsini alacağız. Diğerlerinde 8-9 tanesi de içine keseceğiz.
Keyfin hangisini istiyorsa al abi.
Al.
Paşa gönlü hangisini istiyorsa ses seç al içinde.
Ben sabah Ankara'ya erken gideyim abi. Çocuğu alırım oradan. Seninle akşamdan bir irtibat edelim.
Tamam.
Buluşalım. Yarın inşallah konuşuruz ederiz.